Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Enflasyon rakamının ardından altında, dolarda, gram altında, Bitcoin'de ve tüm piyasalardaki son durumu tarafsız bir şekilde değerlendireceğim. En çok kendini enflasyona karşı kim korudu, kim koruyamadı ya da enflasyon rakamları gerçekten bizim marketlerde gördüğümüz zamlar oranında mı geldi? Tüm bunları tek tek değerlendireceğiz. Günlük videolardan ve analizlerden anında haberdar olmak için abone olmayı unutmayın, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yine sormak istediğiniz sorular varsa yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Dolardan başlayalım. Dolar enflasyon rakamının ardından on dört yetmişlere bir deneme yapmıştı. Şu an için dört saatlik R S I rakamının bulunduğu yer ve doların eğer ki on dört yetmiş dört on dört yetmiş altıyı geçmesi söz konusu olursa yeni zirvelere gitme ihtimaline karşı yeniden dolarda biz baskılamaları görmeye devam ediyoruz. Mart ayı başından beri doları almış ya da elinde tutan dostlar şu an için TÜİK'in verdiği sözde enflasyona göre kendilerini bir miktar korumuş durumdalar. Fakat gerçek enflasyon hepimiz biliyoruz ki TÜİK'in verdiği rakamlardan kat be kat üzerinde. E N A grubun açıkladığı rakam yüzde on birler, fakat bizim gerçek olarak Mart ayı başından beri gördüğümüz enflasyon bence yüzde yirmilerin yüzde otuzların bile üzerinde. Tabii ki birçok ürüne gecikmiş zamlar var, bekletilen zamlar var. Bu zamlarda tabii ki de yansıdığı zaman biz artık enflasyonumuzun neredeyse yüzde iki yüzlere vardığını göreceğiz. Zaten yüzde yüz kırk ikilik bir enflasyonu şu an ulaşmış durumdayız. Elbette ki kendi iç dinamiklerimiz, dış dinamiklerimiz, global anlamda enflasyonun artması, enflasyonun yükselmesinde büyük bir etken tabii ki de. Fakat biz hala dolar kurunu tutmakta ve baskılamakta ısrarcı olduğumuz takdirde önümüzdeki süreçte enflasyonun daha da arttığını, doların on beşlerin on altıların üzerine geçtiğinde on dokuz yirmi liralara doğru yeniden sert yükselişler yaptığını maalesef ki görmeye devam edeceğiz. Bugün için ve bu hafta için dolarda dikkat etmemiz gereken rakam on dört yetmiş on dört yetmiş altı seviyesi. Eğer ki dolarda on dört yetmiş altının üzerinde bir kalıcılık görürsek R S I rakamımız da artık doları destekleyerekten dolarda yeniden on dört doksan denemesine gidebileceğimizi düşünüyorum. Ve bu hafta içerisinde muhtemelen dolarda yeniden on dört seksen on dört seksen beş denemesinin denemeye başlamasını ben bekliyorum. Ve Nisan ayının ortasında da artık doların on beşlerin üzerinde yeniden fiyatlamalara gideceğini ben düşünüyorum. Dolarda on dört altmışlara yaklaşmalar, on dört ellilere düzeltmeleri yatırım tavsiyesi olmadan orta ve uzun vadeli bence değerlendirebilirsiniz. Ve önümüzdeki süreçte Yaz aylarında bakalım turizm sezonu nasıl olacak? Eğer biz bu yıl turizm sezonunda güzel rakamlar alırsak dolar o zaman on yedili on sekizli rakamları geçmekte zorlanacaktır. Fakat ne olursa olsun biz buradaki baskının bedelini bir yıl içerisinde muhtemelen dolarda yeni kur şoklarıyla ödemiş olacağız. Yazın turizm sezonu bir miktar doları tutabilir. Fakat sonbahar aylarında yeniden biz dolarda büyük risklerle karşı karşıya gelebiliriz. dört saatlik R S I'mizi da takip edelim. Yeniden bir dip arayışı, bir düzeltme arayışı var. Dolarda on dört altmışların üzerinde kalıcılık devam ettikçe doların yönü hala da yukarı olmaya maalesef ki devam edecek. Gram altına bakalım. Gram altında da dokuz yüz on liranın üstünde kalmaya çalışıyoruz. Şu an için R S I'mize de baktığımız zaman gram altındaki düzeltme bitmişe benziyor. Fakat dokuz yüz yirmi, dokuz yüz otuz, dokuz yüz kırk bu noktaların üzerinde net olarak gram altın kapanışı alamadıkça yeni zirvelere gitmemiz biraz zorlaşacaktır. Fakat gram altın tarafında alış fırsatı kovalayanlar ya da orta ve uzun vadeli pozisyon açmak isteyen dostlar dokuz yüz on liranın altına gelişler, dokuz yüzlerin altına gelişler bence gram altında güzel fırsatlardır. Bu fırsatları orta ve uzun vadeli değerlendirebilirsiniz. dokuz yüz otuz liranın üzerinde ne zaman net kapanışlar almaya başlarsak gram altında yeniden binli rakamlara doğru gitmemiz söz konusu olacaktır. Fakat mutlaka o rakamlara gidene kadar gram altında düzeltmeler, düşüşler, anlık yükselişler mutlaka olacaktır. Anlık düzeltmelerde ya da düşüşlerde gram altında panik olmamaya dikkat edin. Orta ve uzun vadeli düşünün. Gram altın buradan alan yatırımcısına mutlaka orta ve uzun vadeli zaten bence kazandıracaktır. Fakat dokuz yüz yirminin dokuz yüz on liranın üzerinde pek fazla alış girmemeye çalışın. dokuz yüzler, dokuz yüz liranın altında gram altın almak bence çok daha büyük kazançlara neden olacaktır. Anlık olarak Twitter'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Video atamadığım zamanlarda Twitter'dan anlık olarak sizlere analiz atmaya çalışıyorum. Ons altına bakalım. Ons altında artık yavaş yavaş yeniden bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış rakamlarına doğru çıkıp orada sanki kalıcı olmamız bu hafta içerisinde söz konusu olacak gibi. Ufak bir trend yukarı doğru ons altında oluşmuş durumda. Fakat R S I rakamı dört saatlik olarak altmışın üzerine geçemedikçe muhtemelen biz ons altında yeni zirvelere gitmekte biraz zorlanacağız. Fakat baktığımız zaman artık bin dokuz yüz dolarlar ons altında büyük oranda pozisyon açmak isteyenlerin beklediği rakamlar olarak karşımıza çıkıyor. Yine sizler de bin dokuz yüz dolarlara düşüşleri ons altın tarafında isterseniz değerlendirebilirsiniz. Fakat buradaki trendin net olarak yukarı dönmesi bir süre zaman alacaktır. Net olarak ben de ons altın tarafında yeniden iki bin dolarların görünmesi için muhtemelen Nisan ayının ortasından sonra sonlarına doğru, yani Nisan ayı kapanışında Ons altının yeniden iki bin otuz iki bin elli dolarlara doğru yükselişini gerçekleştirmesini bekliyorum. Bir süre ons altında zaman zaman önemli direnç rakamlarından özellikle bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz elli bu rakamlardan satış gelecektir. Fakat aylık grafikler, haftalık grafikler, hatta günlük grafikler ons altında hala bize yukarı noktaları işaret ediyor. Ons altında yeniden bir zirve denemesi muhtemelen artık yavaş yavaş biz Mayıs'tan Haziran'dan itibaren görmeye başlayacağız. Ons altında günlük R S I'da bir bozukluk var. Bunun da artık önümüzdeki süreçte net olarak yukarı doğru ataklarla bakalım bu uyumsuzluk ons altın tarafında değerlendirilebilecek mi? Şimdi gümüş tarafına bakalım. Gümüşün gramında zaman zaman yükselişler görmeye devam ediyoruz. Fakat genel itibariyle gümüşün gramında da yataya bağlamış durumdayız. Gümüşün gramında da on ikili seviyelere hala daha dikkat ediyoruz. on ikilerin üzerinde, on ikilerin üzerinde net kapanış gelirse buradaki yükselişimiz sürecektir. Fakat sanki gümüş bir süre daha, yani Nisan ayının ortasına doğru bir süre daha on birli rakamlarda kalmaya devam edecek ve on bir liradan yeniden alış fırsatı sunma ihtimali var. Gümüşte de orta ve uzun vadeli düşünmek zorundasınız. Gümüşün gramı her zaman orta ve uzun vadeli yatırımcısına çok güzel şekilde kazandırmıştır. Yine gümüşün onsunda da yirmi beş dolara dikkat ediyoruz. Net olarak yirmi beş doların üzerinde bir hacim artışı, net kapanış göremedikçe buradaki düzeltme yirmi üç dolarlara kadar sürebilir. O zaman da gümüşün gramında çok büyük alış fırsatı gelmiş olacaktır. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de de kırk altı bin dolarların üzerinde durmakta biraz zorlanıyoruz. Fakat zaman zaman kırk yedi bin, kırk sekiz bin dolarları denemeye devam ediyoruz. Yani Bitcoin'de de bir yataylık hala daha sürüyor. Yeniden kırk dokuz bin, elli bin dolar denemesi Bitcoin'de de sanki bir süre daha gecikecek gibi. Fakat Ethereum tarafında, B N B tarafında önemli dirençleri yavaş yavaş geçmeye başladık. Yine AVAX tarafında da zaman zaman önemli dirençleri denemeye devam ediyoruz. Yani altcoin'ler tarafında aslında dirençleri geçtik sayılır. Fakat yeni zirvelere gitmekte Bitcoin'in bulunduğu yer nedeniyle zorlanıyoruz. Bir süre karımız varsa, karlı pozisyonlarımız varsa onları realize etmek Bitcoin'de ve altcoin'ler tarafında daha kazançlı olacaktır. Düzeltmeleri ve düşüşleri de yine dip noktalardan olabildiğince yukarı yönlü pozisyonlarla değerlendirmek altcoin'lerde ve Bitcoin'de çok daha kazançlı olacaktır. Benim beklentim Nisan ayı boyunca altcoin'lerde ve Bitcoin'de güzel kazançların olmasını bekliyorum. Fakat zirve noktalardan almayın, yükselişlerde almayın, düşüşleri ve düzeltmeleri bekleyin ki hem altcoin'lerde hem Bitcoin'de yüzde elliye yüzde altmışa varan aylık oranda kazançlara erişebilin. Yani dostlar genel olarak tüm piyasaları özetleyecek olursak Bitcoin'de bir düşüş düzeltme var. Yine altcoin'lerde bir düşüş düzeltme var. Karlı pozisyonlarınız varsa realize etmenizde yarar var. Çünkü daha alttan alım fırsatı mutlaka gelme ihtimaline sahip. Yine gümüşün gramında bir alış fırsatı verme ihtimaline hala da bir iki hafta içerisinde sahip. Gümüşün onsu da yeniden yirmi üç dolarlara doğru iğne atma ihtimaline sahip. İğneler gelirse bence orta ve uzun vadeli gümüşün onsunda ve gramında alış fırsatı olmuş olur. Net olarak da artık Nisan ayı sonlarına doğru gümüşte yeni zirvelerin ben gelebileceğini düşünüyorum. Ons altında da zaman zaman bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elli dolar denemesine devam ediyoruz. Fakat saatliklerde net olarak yükseliş trendinin bir sinyalini alamadık. Bunun için ons altında bir süre daha alsatlara devam edebiliriz. Muhtemelen burada başlayan ufak trend bir süre bizi tutacak gibi. Fakat direnç noktalarında büyük satıcıların hala daha bulunması ons altının bin dokuz yüz seksenlerin üzerine geçilmesinde biraz zorlanacağı anlamına geliyor. Fakat ons altında da isterseniz al satlarınıza devam edebilirsiniz. Gram altında da alış fırsatı kovalayanlar dokuz yüzlere yaklaşmaları, satış fırsatı kovalayanlar da dokuz yüz yirmi dokuz yüz otuz liralara yaklaşmaları değerlendirebilirler. Fakat genel olarak ben gram altında hala daha yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. dokuz yüzlerden sepetinize eklemeniz gram altın için çok daha yararlı ve kazançlı olacaktır. Dolarda baskılama hala daha sürecek. Muhtemelen on dört yetmiş on dört seksen bu noktayı savunmakta ısrarcı olacaklar. Fakat dolarda özellikle buradaki baskılamanın biz bedelini önümüzdeki süreçte çok büyük olarak ödememiz söz konusu olabilir. İsterseniz dolarda da zaman zaman on dört altmış on dört elli bu noktalara iğnelemeleri değerlendirebilirsiniz. Genel olarak piyasalardaki son durum bu şekildeydi dostlar. Lütfen anlık düzeltmelerde ve satışlarda panik olmayın. Dolar on dört elli on dört altmış üzerinde kalmaya devam ettikçe herhangi bir net düşüş ya da net düzeltme şu an için gelmez. Fakat on dört yetmiş on dört seksen bu rakamın üzerine gitmekte de muhtemelen önümüzdeki süreçte zorlanacağız. Doların bir iki haftalık bir süreç içerisinde daha muhtemelen fiyatı sıkışmaya devam edecektir. Piyasalardaki son durum bu şekildeydi. Görüşürüz dostlar. Herkese bol kazançlar olsun.